Ya abla, Seyhan abla beni çağırmadın mı bu?
Hey.
Sen şahit değil misin?
Evet, çağır.
Ne dedi?
İnkar etme.
Ya Seyhan her çağırana da öyle hemen gidermez da biraz naz edin.
Ha, o öyle olabilir.
He.
Nazlı olacağım dedi.
Ya Seyhan abla şimdi bizi çağırdı mı bu, çağırmadı mı? Şimdi çayı ikram ettikten sonra niye laf söylüyor?
Ya ben sizi çağırmadım.
Ne dedin? Kız dedin ya karava.
Siz kendiniz geldiniz. Kendiniz geldiniz. E biz de Allah Allah misafirperverlik ettik. Bir
Ya tamam da abla dedin ya şimdi çayı çek, karavanı da şuraya çek de yemek ikram edeyim oğlum dedin ya bize ya.
Yok yok burası çok fırtına olacak akşam, çakma karavanı. Sen pahalıya patlıyorsun, sen karavanı çakma.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu kadar yeri gezdik. Bu kadar yeri gezdik. Aa bu rastladık iki tane buranın en güzel karısına. Şimdi geldik ha buraya. Şimdi bize dedi ki gelin dedi size çay ısmarlayacağım dedi ama kısık sesle söyledi.
Heh.
Böyle yani canlı gelin de size.
Bak onu anlamışsın yani.
He. <laughs>
Onu anlamışsın. Kısık ses olduğunu anlamışsın ama gene geldim.
Kısık sesle söyledi. Dedi gelin ha burada bir çay için dedi. Lan biz de tamam bekliyormuşuz, fırsat bekliyormuşuz, tak diye sofraya oturduk. Ondan sonra tam şu perdenin arasından yemek yiyin dedi böyle, duydum duymadım gibi. Şimdi diyor ki ben öyle bir şey demedim diyor. Buralarda rüzgar olacak, kar olacak, sakın gelmeyin. Siz masraf ettirirsiniz <laughs> sonra diyor. Cimri karı.
Öyle.
Arkadaşlar şaka bir tarafa tabii ki. İşte o Karadeniz'e ait, o İç Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgemize ait, ben her zaman diyorum ya, Karadeniz diye İç Anadolu bölgesine, ya Türkiye'mizin aslında her yerinde örflerimizin, adetlerimizin kaybolmadığı yerler var gerçekten. Allah Karadeniz insanının o sıcaklığından, şefkatinden, merhametinden razı olsun. Zaten ablam bizim emekli olduğumuzu anladı. Dedi bunlardan para çıkmaz dedi. Bize dedi ki size dedi bu akşam ot pişireceğim dedi. İşte otları da böyle görüyorsunuz, doğal. İşte insanların neden doksanlara doksan beşlere Allah uzun ömürler versin yaşadığının sebepleri bunlar. Size kaç tane sebep sayabilirim bununla alakalı. Ablalar gerçekten çok sıcak. Mekanlarını çektim sizlere. Eğer Ayder'e gelirseniz, Ayder'e gelirseniz bu mekanlara girin, girin, girin.
Hayder kalır düzü.
Bu kadınlarla, buradaki esnaf arkadaşlarla, erkeklerle mutlaka selamlaşın ve sohbet edin. Onlarla hasbihal edin. Gerçekten Türk insanını çok seviyorlar onlar. Gerçekten çok güzeller. Gerçekten sıcakkanlılar. Gerçekten onlara hayran kaldım. Sizin huzurunuzda, sizin gönlünüzden geçen şudur, ben eminim. İzleyen, video izleyenler şunu söyleyecektir. Allah Karadeniz insanından razı olsun diyeceklerdir. Ben sizin adınıza söylüyorum. Allah sizlerden razı olsun.
Sizden de.
Allah yüzünüzdeki o gülücüğü, o insan sevgisini almasın. Hepinize teşekkür ediyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Dedin ya ki akşam bize o yemek pişirecek, ikram edecek.
Heh.
Keşke işlerimiz iyi olsa da size et ikram etsek ama ne yazık ki işler bozuk.
Abla,
Ancak otlu yemekle ikram edebiliriz.
<laughs> abla, <laughs> Ablam işi çözmüş. Ben diyor mide ameliyatı oldum diyor. Et yemiyorum, siz de yemeyin diyor. E, ne yiyelim diyorum. Ot yiyin diyor.
He. Ben ettim kendi kendime demiştim ana diyeceğim.
Yazık otu da yiyemiyor. O yiyemiyor, az yiyor.
Yani
Arkadaşlar gerçekten e, çok sıcak bir sohbetti. Ben teşekkür ediyorum kendilerine.
Teşekkür ederiz.
Allah hepinizden razı olsun.
size teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Abla işiniz gücünüz rast gelsin.
Amin cümlemiz.
Sağ olasın.
Sağ olun, iyi gezmeler içinizde sizin tatiliniz inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ olasın.
İnşallah. Yakışıklı.